Bakayım.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle ne olacağız bakın bile.
Lanetli bebek.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle lanetli bebek olacağız. Hatice, evet arkadaşlar, şu gördüğünüz Hatice ile benim bugünlük annem a, bakıcılık yapacak bana.
Neredesin?
Çünkü ben bakın bebeğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar Ha- Hatice Hatice şimdi bana bakıcılık yapacak.
Bana uzuyor. Gel bakalım kucağıma.
Heh, geldim. Beni nereye götüreceksin?
Şöyle sana. Dur sen şurada bir otur, ben sana çiçek getireceğim.
Heh, oturdum. Inga, inga.
Ağlamasana.
Acıktım. Yemek yok mu?
Dur. Yemek getiriyorum.
Ben bebeğim. Sen ne biçim annesin? Acaba ne getirdi Allah bilir. Anne bu ne çiçekle karın mı doyar? Anne.
Dur tavuk kekini yiyeceğim.
Anne bu ne çiçekle karın mı doyar?
Dur.
Anne o küçücük civcivden tavuk çıkmaz. Anne.
Onu seçtim.
Anne korkuyorum. <laughs> Anne.
Kucağıma gel.
Geldi. Anne örümcek, anne örümcek.
Ya.
Aman örümcek.
<laughs>
Geliyor salak. Salak mısın anne? Geliyor. Anne, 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 ınga, anne.
Ne sesi küçük.
Hayır öldürme onu, ondan et çıkmaz. Ya, anne salak.
Öldürmedim, öldürmedim.
Evet arkadaşlar, bugün lanetli bebeğiz. Artık arkadaşlar.
Dur kuzu eti getirin. Dur.
Anne.
Dur beni bekle.
Ben bebeğim, bana yardım.
Tamam ku kuzu eti yedim.
Kuzu eti getir, acıktım.
Tamam. Çiğ ye.
Tamam anne.
Gel bakalım.
Evet arkadaşlar, çok güzel bebek rolü yapıyorum.
Ya abi bana kılıç.
<laughs> Acaba buradan atlarsam ne olur?
Hayır hayır salak.
<laughs>
Hayır.
Hadi geleceksin, beni tutacaksın. Hadi gel beni tut. O anne.
Yün de al.
Atlayacağım ben oradan. Bak koltuğum da var.
Al et.
Anne bu ne çiğ et ya?
Ya yesene işte. Ye işte.
Anne ben hayvan mıyım? Anne ben hayvan mıyım?
Ya ye işte ya ya. Ya ye işte ye.
Anne. Ya ne biçim, ne biçim insansın ya?
Ye.
Al ye ya, puh ya. Pis kokuyor çiğ et ya. Ben nasıl çiğ et yiyeyim?
Gel zıpla.
Ya nasıl <laughs> sen, sen hayvan gibi yetişmişsin. Anne! Niye kendini attın? Anne! Anne niye kendini attın?
Nerede?
Aa, anne! Yardım et! Zombiler saldırıyor.
Evet.
Evet arkadaşlar, videomuzu çekiyoruz güzel güzel. Anne yardım et. Anne neredesin? Anne burada. Anne, anne senin yüzünden ben dayak yiyorum anne. Ya, anne salak mısın? Ya anne. Sen ben sen sen bana yardım edeceğine ben sana yardım ediyorum ya anne ya. Anne yanma anne. Aa, örümcek. Anne yardım et. Anne. Anne. Annemi öldürdünüz. Gelin lan buraya. Annemi öldürdünüz. Gelin lan buraya. Gelin salaklar. Gelin lan, hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Anne gel. Anne yanıma gel.
Abi sana şey buldum.
<laughs> Anne yanıma gel. Aa, gelin lan buraya. Aa! Aa, düştüm anne.
Dur.
Anne.
Sana ışınlan.
Anne. Anne buraya düştüm.
Ya abi ışınlan dedim.
Tamam tamam. Anne. Anne korkuyorum burası.
Abi gel ben sana şey, abi gel gel gel. Ben sana şey buldum. Bak.
Oo, çok teşekkür ederim. Ama anne nereden buldun bunu?
Lavın üzerinden.
Lavın üzerinde. Anne sen lavda mı pişirdin bunu?
Evet.
Anne. Anne imdat, örümceklerden çok korkuyorum.
Ya ben yapamıyorum.
Ya anne salak mısın? Kaç yaşında kadınsın? Bir şey yapamıyorsun.
<laughs>
Hep ben koruyorum seni. Ah anne ah.
Aa örümcek yiyelim.
Ah salak. Örümcek geldi. Arkadaşım. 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 Anne. Gelin lan buraya salak örümcekler.
Creeper.
Gelin lan buraya salak örümcekler.
Creeper, creeper.
Gelin lan buraya salak örümcekler. Hepinizi öldüreceğim lan.
Aa öldüm.
Hepinizi öldüreceğim. Hepinizi öldüreceğim. Gelin lan buraya. Siz anneme nasıl karşısınız? Tabii annem de bir boka yaramıyor ama neyse. Anne gel. Anne.
Dur ya dur dur.
Canavara dönüştüm.
Ya gel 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 gel.
Canavara dönüştüm.
Köy buldum.
Ha, ha, canavara dönüştüm. Gel buraya anne. Hiç bana bakmıyorsun. Anne orada değilim. Anne. Bu sefer sana yardım etmeyeceğim. Çünkü adı üstünde ben lanetli bir bebek. Anne! Aa, anne! Anne! Anne salak! Salak anne! Ben seni korumaya çalışıyordum anne. Ben seni korumaya çalışıyordum. Niye kendini öldürdün anne?
Ya sana ben dondum.
Ya salak! Aa, aa, örümcek geliyor! Aa, anne! Anne!
Ee, anne. Gelin lan buraya. Hepinizi öldüreceğim. Şimdi siz Necmi bebeği görürsünüz arkadaşlar. Ben çünkü bir lanetli bebeğim. Gel lan buraya salak örümcek. Gel. İyi oldu sana. İyi oldu, iyi oldu, iyi oldu. Anne beni bıraktın gittin.
Bana ışınla.
Ah, kakam geldi. Ama ku- Ah.
Yap yap yap.
Anne tuvalet yok mu? Sen daha...
Yap altına boş ver.
Ya <laughs> anne sen dağda mı yetiştin? Anne sen dağda mı yetiştin? Dağın ortasına mı sıçayım anne?
Evet ya.
Aa anne. Sen dağda mı yetiştin? Dağın ortasına mı sıçayım anne? Anne bokum geliyor, tutamıyorum. Tamam sıçıyorum. Aa sıçtım. Ah. Anne temizler misin? Anne yanında küçücük kaldım. Kendi bokumun yanında. Anne, anne zombi saldırıyor, yardım et. Anne. Anne hadi de. Anne! Anne ne yapıyorsun? Anne sen kafayı yemişsin. Artık ben kendime başka anne bulacağım. Sen sen bana güzel bakamıyorsun. Anne.
Bok getirdim. <laughs>
Ya anne.
Sen kucağına gel, kucağına gel.
Şimdi canavara.
La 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 la.
Hayır artık beni artık beni kucakla kandıramazsın.
Ya da Ya dur tamam tamam. Ya abi.
Şu canavarlar bile senden iyi bakıyor bana. Ha, bir dakika lafımı geri alayım, bana saldırıyorlar. Anne! Anne örümcek!
Artık et pişiriyorum.
Anne sen... <laughs> Anne ben burada geberiyorum, senin umrunda değil. Anne!
Pişiriyorum.
Anne ne ettin? Zombiler bana saldırıyor anne.
<laughs> Ben sabah yapmaya çalışmıştım.
Zombiler bana saldırıyor. Anne! Anne imdat! Creeper saldırıyor anne.
Abi sabah iyi oynuyor.
Artık canavara dönüşüyorum. Artık canavara dönüşüyorum. İyi oldu anne. Sen beni düşünmüyordun. Ben de seni düşünmeyeceğim. Isırın lan şunun götünü. Anne! Beni bırakma. Anne! Neredesin?
Öldürdüm kendimi.
Anne! Annesiz kaldım. Bana kim annelik?
Arkana bak.
Gelin lan buraya. Ben annesiz yaşarım. Ben adım lanetli bebek. Gel lan buraya. Oh, tamamdır anne. İyi ki bir kırk yılın başı işe yaradın. Aa.
Al. Ah, aferin anneme. Artık annemin beyni düzeliyor galiba. Oyunun başlarında birazcık salaktı ama neyse. İdare edeceğiz artık. Annemi öldürdün. Gel lan buraya, senin kafanı kopartacağım. Seni hain pislik. Aa, beni de öldürdü. Gel lan buraya. O iskelet şimdi öldü. Gel lan buraya, senin ka- kafanı kopartacağım. Hain pislik. Hain pislik, senin kafanı kopartacağım. Gelin lan buraya. Ne istiyorsunuz? Ben lanetli bebeğim. İstersem sizi öldürebilirim, yakabilirim. Gelin lan buraya.
Zombiler küçük küçük. Küçük küçük.
Aa, anne bunlar köpek değil zombi.
Küçük küçük.
Anne ben bunlar köpek değil zombi.
Küçük küçük. Küçük küçük.
Anne sen kafayı yemişsin. Anne kaf. Anne. Anne. Anne yardım et. Gel lan buraya. Anne sen de bir boka yaramıyorsun. Çekil, çekil ben savaşırım. Sen bir boka yaramıyorsun anne. Çekil ben savaşırım. Git.
Ya!
Ya ne vuruyorsun be? O beni, beni.
Tamam, al şunu. Al şunu.
Ya ben ok kullanmayın.
Vuracaksın onu. Ay ne kötü pişireceğim.
Ya ben bebeğim, nasıl ok kullanmayı bileyim anne ya. Ben nasıl ok kullanmayı bileyim? Ben bebeğim, nasıl kullanılıyor bu?
Işınlansana bana.
Anne. Ya anne Allah senin belanı vermesin, beni mahvettin.
Geliyorum.
Anne beni çok sinir ettin. Ha, gel buraya anne.
Kendimi öldüreceğim.
Hayır öldürme anne. Ben seni seviyorum. Anne bir daha seninle konuşmam. Aa, bokum geldi. Kakam geldi. Anne. Anne öldürmek. Anne et pişmiş anne.
Ye.
Anne. Anne beni bırakma.
Bokunu yaptım.
Aa anne. Ben mi yaptım bu kadar boku? Anne ben bu kadar bok mu yaptım?
Evet.
Anne. Oh rahatladım. Oh, oh, uykum geldi. Bokumun üstü.
Ya yatma.
Yatayım mı? Yatayım mı?
Evet, siz bak soban da var sıcacık.
Aa anne sen tam bir salaksın. Bokumun üstünde nasıl yatayım? Arkadaşlar ya sobayı da so soba yapmış lavı da. Ya benim boktan yatağım mı var ya? Ee, anne. Sen <laughs> Anne, anne senin genetiğin bozuk. Bana da bana da bana da korkutmaya çalışıyorsun ya. Ben korkutabilirim seni.
Aa, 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 aa.
Gel buraya anne.
Ya güzel oldu.
Neredesin anne? Gel buraya.
Götümü şöyle yaparım.
Anne bu ne?
Bokum.
Anne sen...
Beni kullanmayacaksın.
Anne, anne geliyorum. Anne bana bak, geliyorum. Anne bana bak. Aa! Ah, geldim anne. Anne. Anne yardım et, ben burada kaldım. Anne korkuyorum bu sesle. Anne korkuyorum bu sesle. Anne.
Bokumu yapıyorum sus.
<laughs> Anne yardım. Anne beni bırakma. Anne.
Ya bokumu yap. Aa!
Gel bakayım buraya, bana hiç bakmıyorsun. Hiç benimle ilgilenmiyorsun.
Aa bokumu yap.
Al seni kapattım boklarla. Al. Artık burada kaldım. Aa, anne. Anne beni bırakma. <laughs> Ben ışınlanmayı bilmiyorum.
Böyle bak.
Hayır artık biliyorum ya. Ben ışınlanmayı bilmiyorum.
Salak. Ben seni kendimi öldürmek istiyorum önce.
Sen ne biçim annesin?
Beni öldürsene ayıp.
Allah senin gibi anneyi kahretsin.
Ayıp be.
Aa, neredesin? Gel bakayım anne. Senin sonun geldi.
Bana geldi.
Aa, aa, anne gel buraya. İyi oldu. Artık ben mağarada yaşayacağım. Aa, örümcek var. Aa, anne, örümcek var. Anne beni be, anne beni kucağına al. Anne beni hiç sevmiyorsun ya. Ne kucağına alıyorsun?
Dur ya bok topluyorum.
Anne, <laughs> bok.
Ayşe bokunu yapsana.
Anne.
Aa bokunu yapıyorsun.
Anne bok toplayıp ne yapıyorsun? Elinde boklarla ev yapıyorsun anne. Ah, Allah'ım şu anneme akıl fikir var. Allah'ım amin. Anne ne yaptın boklardan ev yaptın? Anne.
Basamak kurdum.
Anne ben kendimi intihar edeceğim. <laughs> Kendimi intihar edeceğim. Anne, anne niye atladın?
Ben domuz eti yiyeceğim anne. Ya haram.
Evet arkadaşlar. Şimdi laletli bebeğin gücünü gösterme zamanı geldi. Aa, aa düştüm. Oo, öldüm arkadaşlar, pardon. Önümü görmemiştim. Anne. Anne.
Abi lütfen yapma.
Anne. Anne üşüyorum, yardım et.
Abi mağaraya gir, mağara var.
Anne mağara nerede? Ben bilmiyorum, bebeğim.
Abi bana ışınlan lütfen, biliyorsun biliyorsun.
Anne ben bebeğim.
Işınlan bana ışınlan.
A anne ben bebeğim, bilmiyorum.
Bak iki yere basacaksın.
Nasıl anne, nereye basacağım? Ben bebeğim, bilmiyorum.
Söyleyeyim de. Böyle iki tuşa basacaksın. Ondan sonra da öbür, öbür tuşa bas.
İki tuş mu basıyorum anne, olmuyor. Anne ne? Anne ben bilmiyorum ışınlanmayı.
Bak şöyle.
<laughs> Tamam anne, buraya bastım, buraya bastım, buraya bastım. Anne sen önce başka bir adamdın. Steve'din anne.
Ben mi satayım?
Şş, evet annen, evet anne. Şimdi, şimdi de Lala'ya dönüştün.
Evet ben daha laydım.
Ama anne.
Arkana bak hep var.
Anne ya ben. Anne gel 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 küçük küçük anne gel. Gel gel anne. Gel. Anne. Anne gel gel bak sana ne vereceğim anne. Anne gel bak sana ne vereceğim. Sana bir ödül vereceğim, gel.
Ya kedi! Ben kendimi öldüreceğim onu.
Anne gel. Anne anne. Anne.
Öğreteceğim ben öl.
Aa, arkadaşlar ben en iyisi gideyim de köylüler bana baksın. Hiç kimse bu bana bakmıyor. Bunda hayır yok. Bu ancak kendi içine bakıyor. Ben gidiyorum. Köylüler bana baksın. <laughs> Hiç kimse beni sevmiyor. Bana bakmıyor. Herkes bana vuruyor. Ne vuruyorsun be? Ne vuruyorsun be? Ne, ne vuruyorsun?
Nerede? Harita istiyor musun?
İstemiyorum. Bıktım senden.
Ya.
Artık ben gidiyorum.
Ben gidiyorum anne. Yeter artık. Aa, çıkmaz yol. Anne kafayı yiyeceğim.
<laughs>
Anne.
Ya, yedirmek istiyorum oyunda. Bunun tek yolu ne?
Anne benden kaçamazsın.
Az beni öldürsen olur.
A- hayır öldürmeyeceğim. Artık ilk beni yalnız bırakma.
Tamam bırakmayacağım, beni öldür.
Anne niye? Anne seni öldürünce yalnız kalırım anne. Kafanı çalıştır.
Tamam peki.
Anne olmaz ki ama anne.
Allah öldür beni anne.
Ee, anne ben seni öldüremem. Ben seni, ben seni çok seviyorum. Ben seni öldüremem.
Ya öldür hala. Abi.
İyi vuruyorum. <laughs> Allah'ım bana günah yazma, anneme yaz çünkü annem kendisi istedi onu öldürmemi.
Çok kalbim var. Oh çok güzel ama.
<laughs>
Oh. Üşüdüm.
Anne. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar. Yani sizin için güzel bir film hazırladık arkadaşlar. Lanetli bebeğe, lanetli bebek hayatı öğreniyor. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.